Goldline kanalından hoş geldiniz. Goldline kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yine fail oldu. Ve abi bugün çok mutluyum. Çünkü artık gördüğünüz gibi kalpler falan yerinde. Ama değilse <laughs> ki değilse ben bok yedim. Çok pis fail olur abi. Çok pis fail olur. Hatta bak nasıl yaptığımı göstereyim. Çok akıllıyım abi. Ama olmadıysa muhteşem fail. Mobizen'e girdim. Neyse sonra göstereyim. Umurumda değil. Ona ayrı video çekelim. Ama çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Yaşındadır ya bunu Emre'nin kızında. Ho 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 ho. O yüzden bir tane daha video çekiyorum. Çok mutluyum. Artık oldu. Ama bir tane daha şey yün lazım. Yün verebilir misin? Yün. Evet yün. Yün. Yün getirsene Osman. Osman yün getir. Jıştık Osman yün getir. Jıştık Cafer. Yün getir oğlum işte yün. Yün yok mu? Default. Ben arada sırada sıkılınca map oynuyorum da. Difficulty, difficulty. İşte o açılıyor, kapanıyor rastgele işte. Kendi zevkime göre kapatıyor. Zevkime göre değil. <laughs> Bayağı bir odunumuz var. Hatta bir tane daha keselim. İki tane daha keselim hatta. Bir stack daha olsun. Ne oldu? Bir stack daha oldu. Aynen, hatta üç tane artık. Şimdi yine mi lav? Yine mi? Yine mi lav? Abi niye bu kadar çok lav var? Benim kapattım mı lav mı? Yok değil. Abi şu an düşseydim. Kanalı kapatırdım var ya. Bütün oyunları silerdim ve kanalı kapatırdım. Minecraft'ta bir daha sonsuza dek azma Minecraft adını almadım ama düşmedim. La. Ve bir inek. Güzel. İnek bulduysak koyun da buluruz yani. Koyun bulmak inek bulmaktan daha kolay gibi gözüküyor. Hatta koyun değil.
Selamünaleyküm inek. Dur kurban keseceğim. Abi kırıldı. Ver onu bana. Ne yapıyorsun lan tahtaya? Tahtayı öpüyor. Yalıyor mu lan tahtayı? Tövbe. Tahtayı çok sevdim. Yine toprağın sesi. Kardeşim bu arada toprak. <clears throat> Ha. Çok mutluyum. Bu ne lan? Oh my god. Yine dedim lan. Hı. Evet. Poh çıktı. Poh. Poh da çıkabilir yani. Bilemiyorum da. Abi koyun yok mu? Koyun kardeş. Burada ben de bir tane kılıç yapmadım. 4 dakika oldu daha. Yaparız yine bir 20-25 dakika yaparım ya. İşte ev falan videonun içine yapacağım söylediğim gibi. Hadi koyun abimizden bulursak bir. Mübarek. Hiç bulamadığımız koyun. Koyun kurusu. Tövbe. Abi buradan çıkalım, ne yapalım ya? Lan bana bot yapıp bak firara gidelim. Bak oğlum bot yaparım. Yaptırtmayın bana şöyle şeyler. Güzel. Bunu şöyle falan kullanacağız. Dere gibi falan. Ne yapıyorsun ya? Neyse. Sıkılınca ağaç keserim. O zaman dünyayı kesmiş olacağım abi yani. O kadar sıkıldım ki şu an. Bir tane koyun bulsak yani. Çok iyi, çok güzel olacak. Dünya sınırsız abi. Git gidebildiğin kadar yani. Abi bir dakika. O ne? O ne? Ona ben bakacağım. Ona bakacağım. Ha, ha. Mağara. Gidelim. Severim mağaraları. Burada yine bir mağara. Sonra şurada bir tane var. Mağarada bakayım. Şurada bir mağara var. Şurada bir mağara var. Bir de burada bir mağara var. Bakalım. Evet, bu mağara sayılmaz ama kömürü alırım yani. İyidir kömür. Abi görüntüyü çözdüğümde çok mutlu oldum ben. Ses zaten çok kötü değil. Güzel yani şu an video için iyi gidiyor.
Yerde bir de demir buluyormuşum. Şu ana kadar demir, bir tane demir var. Niye bir tane var? İki tane olsaydı anlardım da bir nedir ya? Bir ne abi? Bir sayı değil yani. Şu an çok saçma bir şey söyledim. Neyse. Beyaz bir kilot türü değil. Yok. O ne lan? Beyaz bir renk değildir gibi bir şey söyledim. At. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne oğlum? Bana ne? Bana ne? Maden. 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 Çok değişik bir laf. Maden. Maden. Biraz meşale yapsak iyi olacak. Torch. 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 Ben hiçbir şey göremiyorum. O abi. Tamam tamam, yeter yeter. Anne video çekiyorum, video. Video. Video çekiyorum. Anne. Annemin sesini duyun arkadaşlar. Bir dakika anne konuş. Anne, anne konuşma ya. Konuşmadı. Annem cevap vermedi dere deret. Annem alınır böyle şeylerde. Alınmaz. Alınma ne kelime abi? Alınmak değil. O aradığım kelime alınmak değil. İşte utanır. Mesela senin bir video çekin dedim. Alemi görsünler dedim. Ben çok çirkinim falan yani. Çok, nasıl çirkin yani? Dünyanın en tatlı annesi yani bana göre. Dünyanın en tatlı annesi benim oğlum, bana ne lan? Benim annem.